Arkadaşlar bugün elmas öreceğiz. Hazırlıkları yaptım. Ta ki odun bulana kadar. Tamam. Bir tane arttı hatta. Yok. Aa, burada bir tane var. İki tane var bak. Nereden bildin? Yanıma demir de alayım. Hızlıca demirlerimizi alalım. Videodan önce piramide gittim. Ee, bir tane enderman kestim. Ee, portala gittim. O portakaldaki eşyalar falan. Porta, portakaldaki port, portaldaki eşyalar falan aldım. Şimdi ne yapacaktım? Ne yapacağım bunu? Ya demirleri alacağım. on dört tane demir. Tamam. Bir daha kazmamız lazım şimdi oradan. Boş boşuna şey oldu. Al kömür. Meşalemiz biter belki, aldım. Aa, demir. Altımda demir çıktı. Güzel oldu lan. Alayım belki demir. <laughs> Yani elmas. Bulamayabiliriz yani. Alayım. Al.
Filiz.
Ha.
Burger'ı bana getirsene.
Tamam. Ah düştüm, maden düştüm. Bakalım. Maden evi.
Önüne bak hadi.
Biz kaçıncı kattayız ki onu da bilmiyorum. Oo. Altın. Güzel. Altın elma yapabilirim. Şunları aldım. Oo, bayağı çıktı. Oo, creeper. Korktum. Tiksiniyorum şu creeperlardan ya. Aşağı doğru iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz ya. Geliyorum. Bir dakika. Oh, bebek zombi. Oh. Gel buraya sen. Sen ne ayaksın? Öl ya. Lan. Burası indiğim yer. Dur. Öldüm kanka. Güzel. Abi sen taşıyor musun? Dağıtılmışım bak.
Aldım bütün altınları. Herhalde yani burada bu madende hayır gelmeyecek. Yalan. Ah, bir maden daha düştü. Aa! Madenin altında bir maden daha varmış. Ah! Güzel bak. Güzel bir yerdeyiz. Oo, çok güzel bir yerdeyiz. Buradan elmas bulmam lazım şimdi. Bakayım. Şuraya gezineyim. Aşağı doğru in. Burada bir şey yok. Tamam. Burası son değil mi? Aynen. Kızıltaş var. Gerek yok. X P için kırarsam belki kırarım, o kadar. Ya gerek yok. Çık çık. Abi sulu yere girmeyeyim ya. En nefret ettiğim şey <laughs> sulu bir yere. Elmas! Gördüm, dur dur dur, dolanmam lazım. Dolanmayayım, gideyim oradan dur. Şurada. Mük. Ah, şurada var. Tamam. Weak. Çok yavaş ve sakin olmam lazım burada. Aha, blokta ihtiyacım vardı adam. Adamsın ya. Oo, bir tane mi ya? Tamam. Şu. Buradan buna kazıyorum. Yapacak bir şey yok. Etrafındaki lavları kapatayım. Tamam. Güzel. Bakayım. Aa, bunun altından lav gelir ya. Gelmedi. Tamam bir. Abi elmas tuzağı ya. Ölmem inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Geri gidiyorum lan. Ölsem de gideceğim. Nerede o kova? Kova, kova, kova. M L G yapmam lazım. <laughs> Ay en kötü olduğum şey. Abi böyle tuzak mı olur ya Allah'ım ya. Gitmem arkadaşlar, gideceğim. Dur berbat olmasın. Tamam. Tamam. Güzel. Sen de. Tamam.
Şimdi neredendi? M L C'yi mük yaptım. Nerede orası? Nerede? Elmasları kaybettim. Tövbe tövbe. Şimdi buradan gitsem. Yok, burada değil. Abi biz nereden gittik? Sonrasında kazdım mı ben? Altın. Tamam, alacağım. Bir dakika. Bir dakika. Sakin. Heh, buradan, buradan gitmiştik. Tamam. Yap. M L C'yi de mük yaptım az önce. Tamam. Gidelim. Nerede? Aha. Çektiğim yol. Ah, ah. Bak şimdi hop hop. Aa, lavların hepsi kapandı. Mük oldu bu. Şu yansımasını burada mı var? Heh, tamam. Bitti o olay. Aldım elmaslarımı. Daha yok mu? Tamam. Mük. Yani mük. Öldüm ama yılmadım. Üç tane elmas için yani. Tamam, geri aldım. Oo, şimdi buralara ulaşmayalım. Elmas yok. Tamam. Buradan bir çıktım. Aksalotl. Gir lavın içine. Gir lan. Yan. Ya. Şimdi bakalım şu şeyin içinde ne var? Çok merak ettim. Evet, suyumu kaybettim. Havuzası varmış. Mük. İyi ki havuzum, <laughs> iyi ki şeyim var. Sen de mi öldün? Ama bu da ölmüş. Tamam, başka yerlere gideceğim şimdi. Şimdi çubuk. İki tane de şey. İki tane kömür. Tamam, burada bir şey yoktu. Zar zor buldum. <laughs> Bu ne diye sorarsanız bu bir şey değil ya. Onu kapatmak için. İşte modları falan kapatıyor. Tabii benim modum yok biliyorsunuz. Modsuz oynuyorum. Donat. Ah. Buradan nereye gideceğim acaba? Burada bir şey yok. Aa, lapis. Almaz. Abi öyle ya. Ne kadar creeper doluymuş.
Hadi gidelim ölüme. Her zaman engel çıkar önüme. üç iki bir bitirişi. Popüleriz gibi gibi. Ya bu yukarı gidiyor. Ya hadi be değişen. Ben buraya mı atlasam? Atladım. Aynı ya. Aman duvan duvan duvan. Aynen aynı yere düşüyoruz. Aa çok güzel bir cümle. Aynen aynı yere düşüyoruz. Tak. Büyük tuttum buraya. Oh. Boşluk var lan. Aa, aa. Oma. Yok bu sonsuza kadar yukarı gidiyor. Biz elmas bulmaya devam edeceğiz o yüzden. Oha. onuncu dakikadayız. Biz biraz fazla katman yukarıdaymışız. Burada çünkü elmas bulunması çok kolay. Şunlar olunca. Çok kolay elmas bulunuyor. Ha? Allah Allah. Evet. Abi bir daha yağlı bir yerden aşağı doğru kazmayacağım. Ölüyorum. Anne dur. Dur dur. Bir teori vardı. Redstone altı arkasında elmas vardır. Bu teori yalanmış. Akmadı. Güzel. Güzel. Ben baş edeceğim. Tamam. Beni yenemezsin. Aa yeniyor musun? Tamam. Ah tuttum. Ya dur. Bakalım daha ne var?
Ya bundan sonrası yukarı gidiyor ya. Beş tane bulduk işte arkadaşlar. Şimdi bir kill çekelim. İki tane şey yapabileceğiz maalesef. Kılıç kazma yapacağım. Yani. Belki bir daha diğer bölümde elmas aramaya gidebilirim. Bu da belki. Şimdi gelin bakalım. Tak. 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 Ve tak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.